Okul hiç kimse gelmiyordu. Nedeni bu, buydu. Bir gün her gün her zaman bir bulut hain planlar peşindeydi. Ve ve güneş de onu, onu uzaktan izliyordu arka, arkasından. Ve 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 çiftçi her zaman parıl parıldı. Ama kuşlar ne güzel ötüyor. Hava çok güzeldi. Ama ama bulut izin vermiyordu. Gidin evinde yapın mangalı. Nerede, nerede yapıyorsanız yapın. Burada yapmayın.